Merhaba arkadaşlar, Yusuf'la LoL oynuyoruz'un bir bölümünde daha hoş geldiniz. Bu sefer Samet'le e, V S atıyoruz.
Bakalım kim yenecek.
Sence?
Sen.
<laughs> e, şunu söyleyeyim, öncekinde tabi bu kadar mavi falan değildi. Yani canım falan üstündeki mavi şeyler değildi. Şu görüntü olarak renk köründen oluyor. Haberiniz olsun yani. Samet Annie oynuyor.
Kesinlikle.
C E. <laughs>
Ya.
Çok seviyorum ya şu C, C E yapmayı. <laughs>
Eee.
Aslında C E.
Bilgece bir karar.
Hemen şifayı bastı.
Şimdi
Buraya ananı bacını ya. Of.
Yusuf abi yanıyor musun?
Hayır. Şu an yanmıyor. O yanma bir saniye bir saniye etki ediyor. Fazla bir şey değil.
Kesinlikle.
üç level oldun.
Sana yolu göstereceğim.
Samet, oyunun sesini biraz kıs. Oyun e, sesi bana da geliyor.
Nasıl kısacağım?
E S C'ye bas, ses var orada. Oradan da kıs biraz. Hepsini.
Daha başlama ya, dur.
Ben kasılıyorum oğlum, hadi.
Ya hep hep takılıyor şurada ya.
Kesinlikle.
Ses. Ana ses mi, müzik sesi mi?
Hepsini kıs.
Ama ben şimdi kısa.
Kılıcım emrinde.
Ayı gibi kıstım hepsini.
Tamam.
Geliyor mu şimdi sana?
Hayır.
Beni takip.
Hepsini kapattım neredeyse.
Geliyor. Konuşma sesini kıs.
Ne?
Konuşma sesini kıs. Biraz daha.
Ses, konuşma sesi, müziği. Ha. Fullmüş o. Hı. Tamam. Oldu mu? Oldu mu?
Bekliyorum oğlum be.
Kesinlikle.
Tamam.
Bilinmeyenden korkma.
M P bitti ya. Bitiyor yani.
Bilgece bir karar.
Samet, senin pasifini söyleyeyim. Ee, dört tane skill attıktan sonra beşinci skill baygınlık özelliği kazanıyor. Yani belinde öyle baygınlık işareti gibi bir şey oluyor. Yani şu an bir tane skill atarsan adam, yani attığın kişi baygınlık, o baygın e, diyemedim.
Bilinmeyen korkma.
Baygınlık olacak işte. Baygınlık efektini alacak.
Kılıcım emrinde. Kılıcım emrinde. Kesinlikle. Bilgece bir karar.
Bak şimdi yaptığın gibi. Ee, bir de Samet bir şey söyleyeyim. Ee, ayıyı benim tam olduğum tarafta kullan. Ben neredeysem oraya at. Daha güçlü olursun.
Kesinlikle.
Aşağısı para.
Bilinmeyenden korkma.
Artık para değil.
Vucu stili. Vucu stili.
Bakalım kesebileceğim mi?
Kılıcın emri.
Keserim ya.
Beni takip et. Şimdi sabah.
Samet, oyun sesini kıstığından emin misin?
Sana yolu
Tövbe tövbe. Nasıl kısılmıyor ya?
Müzik sesi geliyor. Oğlum tüm sesleri kısacaksın ya, bu kadar. Orada ne kadar ses varsa hepsini kıs.
Bilinmeyenden korkma.
Beş, tamam. Oldu.
Tamam.
Kesinlikle. Beni takip et. Vucu stili.
Samet orta taraf gidiyor benden demesi. Ne zaman gelmeyi düşünüyor?
Kılıcın emri. Sana yolu göstereceğim. Bilinmeyenden korkma.
Şimdi saldırıyor. Beni takip et.
C E.
Hay ben seni ya.
<laughs>
Kaç. Ben fareye basamıyorum.
Of.
Kesinlikle.
Kestim seni la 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 la.
Anam yoktu ki oğlum.
Olsa ne yazar?
Kesinlikle. Kılıcım emrindedir. Bilgece bir karar.
C E.
Hep yanıma ışınlanıyor ya.
Başka ne yapacağım?
Takip et. Beni takip et. Kesinlikle.
Oğlum fare basmıyor ya.
Hadi be.
Stili.
Yanlış yere bastım skill'i galiba. Sana gelmedi.
Bilinmeyenden korkma.
Şu an koyduğum şey görüş totemi oluyor. Bilmeyenler için.
Kesinlikle.
Orayı e, üç dakikalığına görünür kılıyor.
Yusuf abi kabusun geliyor.
Efendim. Ne?
Sana yolu
Kabusun geliyor.
Yo.
Kabusum sen misin?
Kesinlikle.
Evet.
Ee, çok beklersin.
Çok bekleyebilirsin abi.
Keseceğim seni lan bu sefer. Kaçış yok benden.
Sen ne gideceksin ama.
Hayır değilim.
Ayı gibi canım var ya.
iki K canım var. <laughs>
Aha.
Az sonra iki dokuz yüz falan olacak. Yok ya.
Kesinlikle. Kılıcım emrindedir.
Böyle ananı kule ya. Ben döneyim artık. Birazdan sen gelirsin. Göç totemi işte bu işe yarıyor. Ben burada olmasam bile ya da başka bir minyon falan karakter olmasa bile orada olduğunu görebiliyorum.
Çok iyi.
Bilinmeyenden korkma.
Bak on kere basıyorum anca oluyor. Gördün mü?
O belki internet hızından da olabilir. Haberin olsun.
Beni takip et.
Fareden kaynaklı değildir.
Kesinlikle. Kılıcım emrinde.
Ben sana daha dalmıyorum, sen neye kaçıyorsun oğlum? Ama şimdi dalacağım.
Bilinmeyenden korkma.
Ya. Fare basmıyor ya.
O internet hızındandır. Fareden değildir.
Kesinlikle.
Basamıyorum düzgün işte.
İnternet hızı diyorum. Bastıktan beş saniye sonra gider o. Senin fare düzgün oğlum. Biliyorum ben senin fareni.
Bilgece bir karar.
Şu döndürme şeyi var ya, o bozuk.
Ama o ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramıyor. Yani burada işe yaramıyor.
Kılıcım emrindedir. Vucu stili.
Bilinmeyenden korkma.
Sessiz bir video oldu lan bu sefer.
Beni takip et.
Doğru değil. <laughs> Bana mı say?
Ay ben senin hala yine.
Ateş.
Beni takip et.
Adamların ateş yağmuru yaptı az önce.
C E. <laughs>
Adam.
Saldırı.
Lan hep yanıma gelip duruyorsun ya.
Başka ne yapacağım?
Yanıma ışınlanıyor. Işınlanmasın olmuyor mu yanıma?
Aa. Teslim ol. <laughs> Yok yok olma. Harbiden olamazsın.
Bilinmeyenden korkma.
yirminci dakikadan başlıyor.
Vucu stili.
Şu annene bir şey söyle, videodayken gelmesin bir daha.
Bilinmeyenden korkma. Kesinlikle.
Ay çok ay çok yanlış bir yerde kullandın.
Ulan Yusuf abi. Yanıma yanıma ışınlanıp duruyor ya.
Ben ne yaptım oğlum? Öncelikli hedef şampiyondur.
Sana yolu göstereceğim.
<laughs>
Kesinlikle.
Öyle var ya kesinlikle. Yani.
Bilgece bir karar.
Lan fare çalış.
Kılıcım emrindedir.
Boyayacağım şu faremi ya.
Vucu stili.
Tamam anladım. Vücut stili anladım. Sus. Hep aynı şey diyor ya.
Kesinlikle.
Oha, o ne?
Kılıcın emrinde.
Çok düşük vuruyorum ya.
Kesinlikle.
Ha, çok güçlü vuruyor.
Yo, kritiğim çok düşük.
Şimdi sal.
üç K canım var. La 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 la.
Kesinlikle. Bir gece bir karar.
Samet, ayıyı yani ultini çok boş yerlerde kullanıyorsun.
Burcu stili. Beni takip et.
Acı da almıyorum bu sefer sana. Acıdım.
Burcu stili. Beni takip et.
Dalacağım hadi zaten, canım sıkıldı.
Bilinmeyenden korkma. Burcu stili. Şimdi
Zamanı hızlandırdım.
Bir bölümü daha bit, bit, e, bitmiş bulunuyoruz. Kaça sıfır yendim lan seni? <laughs> yedi yedi sıfır mı ne işte yendim.
Bilmem.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.